Bugün teslim olmaktan bahsedeceğiz. Her şeyi kontrol etme ihtiyacınızdan. Bu ihtiyacınızı serbest bırakın. Bunun yerine olanlara teslim olun. Yaşadığınız durumun, kişinin veya olayın enerjisinden ruhunuza ait öğretiyi size açıklamasını isteyin. Basitçe sorun. Bana ne öğretmeye çalışıyorsun? İşler istediğiniz gibi gitmediğinde bunun için zorlamayı bırakın. Yapabileceğiniz en iyi şey, hali hazırda evrenin açığa çıkarmakta olduğu enerjilerin akışını takip etmektir. Birçok defa ilahi olana teslim olmaktan söz ediyoruz. Akışta olmaktan söz ediyoruz veya evrene teslim olmaktan söz ediyoruz. Yine de bu teslim olma fikri ille de kolay ya da hoş olana teslim olduğumuz anlamına gelmiyor. Çoğu zaman sıkıntılı ya da hoş olmayan ya da rahatsız edici durumlara teslim olmamız gerekebiliyor. Ve bunun gerçekleşmekte olduğu gerçeğine teslim olamıyoruz. Diyelim ki bir kişi sizi suistimal ediyor. Ki bu ne yazık ki çok yaygın karşılaştığımız bir durum. Bu daha fazla suistimal edilmek için teslim olmak gerektiği anlamına gelmiyor. Bunun anlamı bu değil. Bunun anlamı, evet, suistimale uğradığım gerçekliğine teslim olmak. Onu saklamaya, ondan kaçmaya ya da onu önemsizleştirmeye çalışmak değil. Sadece orada ne olduğunu fark etmek ve gözlemlemek. Ve bunu içinde bulunduğumuz şu anki gerçeklik olarak kabul etmek. Ama bu onu değiştiremeyeceğimiz anlamına gelmez. Aslında bu, bunu değiştirebileceğimiz ilk basamaktır. Gerçeği görmek ve sadece ona bakmak, izlemek ve evrene kendimi bundan kurtarmak için bir sonraki adımım ne olabilir diye sormak. Ama bazen bu o kadar açık bir şekilde ortada değildir.
Diyelim ki bir işe girdiniz ve bir süredir bu iş size o kadar da iyi hissettirmiyor. Ama bu işten iyi para kazandığınız için bir şekilde bunu yürüteceğim diye düşünüyorsunuz. Yani şöyle düşünüyorsunuz, bu berbat bir iş ama yine de iyi para kazandığım için kalıyorum. Bu durumda sadece gerçeğe teslim olun. Bu işten keyif almıyorum. Çok para kazansam da getirisi ne olursa olsun, bunun yürümediği ve ortadan kalkacağı ya da ondan uzaklaşacağım gerçeğine teslim oluyorum. İşte bu durumda yaptığınız şey, onu kontrol etmeye çalışmak, ondan kaçınmaya çalışmak veya göz ardı etmeye çalışmak yerine ortaya çıkan gerçekliğe teslim olmanızdır. Ve burası akışın sizi götürdüğü yerdir. Tabii ki teslimiyet bazı kalp kırıklıkları da getirecektir. Ama yine de bizi hayatımızda daha hakiki bir yere götürmenin, daha iyi bir yere götürmenin en hızlı yolu budur. Yani yürümeyen bazı şeylerin ortaya çıktığını gördüğünüzde sadece onu kontrol etmeye, yönetmeye çalışmayı bırakıp evrene bana ne öğretmeye çalışıyorsun? Bir sonraki adımım nedir? Burada ne öğrenmem gerekiyor diye sorma düşüncesi sizi bir sonraki adımınıza götürme sürecinizi gerçekten hızlandıracaktır. Meditasyonumuza geçmeden evvel bugünün odaklayıcı düşüncesi üzerinde duralım. Olana teslim olduğumda evren beni en iyi olana yönlendirir. Olana teslim olduğumda evren beni en iyi olana yönlendirir. Şimdi meditasyonumuza geçelim. Rahat bir yer bularak oturun. Omurganızı dik konuma getirin. Omuzlarınızı yer çekimine doğru serbest bırakın. Boynunuz rahat ve bedeniniz olabildiğince gevşek olsun.
Derin nefeslerinize odaklanmaya başlayın. Sadece uzun ve derin nefesler alıp verin. Her nefes alışverişinizde biraz daha derinden rahatlayın. Şimdi bugünün Sanskritçe mantrasını tekrarlayalım. Shivo Ham. Shivo Ham. Shivo Ham. Bu mantra ben, sessiz ve sonsuz olan farkındalığım anlamına geliyor. Her tekrar edişinizde zihninizde, bedeninizde ve ruhunuzda daha derinden bir rahatlama hissedin. Shivo Ham. Shivo Ham. Lütfen mantrayı içinizden tekrarlamayı sürdürün. Meditasyonunuz bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Bir süre daha derin nefeslerinize odaklanmaya devam edin. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesi üzerinde durmaya devam edin. Olana teslim olduğumda evren beni en iyi olana yönlendirir. Olana teslim olduğumda evren beni en iyi olana yönlendirir. Namaste.